Efendim, bazı olaylar duyuyoruz, duyarız. Gazetelerin manşetlerinde bir gün kalır, geçer. Çünkü zaten gazetenin ömrü yirmi dört saat. Ama arkasında yaşanan hikayeler ise görmezden gelinir bazen. İşte geçtiğimiz ay Girne'de altı yaşındaki bir çocuğa tecavüz edildiği haberi adeta kanımızı dondurmuştu. Olayın ardından soruşturmasını sürdüren polis ise yirmi yedi yaşındaki Fatih Demirel'i olayla ilgili olduğu gerekçesiyle gözaltına aldı. Ama daha sonra suçsuz olduğu saptanan Demirel'in gözaltında kaldığı süre boyunca görmediği işkence kalmadı deyim yerindeyse. Olay şimdi yargıda. Ancak yirmi yedi yaşındaki Demirel gördüğü şiddetin yaralarını daha saramadan Ada Haber'e tek tek Ada Haber'e konuştu. Bakın Demirel neler diyor.
Geçtiğimiz ay Girne'de Yeni Liman yolunda altı yaşındaki bir kız çocuğuna tecavüz ettiği şüphesiyle yirmi yedi yaşındaki Fatih Demirel polis tarafından gözaltına alındı, ardından da suçsuz olduğu gerekçesiyle serbest bırakıldı.
Kız benim fotoğrafımı görmüş, fotoğrafları çekince. Korkmuş. O pazar günü polisler sabahleyin geldiler, beni aldılar. Tabii ben ne olduğunu bilmiyorum. Apar topar aldılar. Merdivenlerden inerken zaten bunlar başladılar bana vurmaya. İki tane polis.
Hı hı.
Gözüm falan morardı. Karakola gittik biz. Daha yani böyle hiç ifade falan alınmadı. Hiçbir şey yok.
Ama ne olduysa gözaltı sürecinde oldu. Çünkü onun iddiasına göre polisler onu evden aldıkları andan gözaltı süresi dolana kadar şiddet uyguladılar. Hatta bu iddialar o kadar ayrıntılı ki duyanın adeta kanını donduracak cinsten.
Aşağıya emniyet odasına aldılar beni. Orada bir güzel yani üstü, kafama bere geçirdiler. Battaniye geçirdiler.
Kafana bere geçirdiler.
Evet. Bunun üzerine de battaniye geçirdiler. E, bantladılar onları. Ellerimi de arkadan bantladılar. Ondan sonra başladılar bana vurmaya.
Polisin kendisine şiddet uyguladığını söyleyen Demirel konuyu yargıya taşıdı. Çünkü o başından geçenleri aktarırken Girne Polis Müdürlüğü'nde başına bere geçirip üzerindeki kıyafetleri çıkartıp öldüresiye döven altı polisten bahsediyor ve yaşadıklarını bakın nasıl anlatıyor.
Şey yaptılar, yatırdılar beni. Zannedersem beş altı tane polis vardı. Ee, <clears throat> yatırdılar bunlar beni şey, ranzanın üzerine. Ama e, beni soydular. Ondan sonra işte e, arkamdan sopa gibi bir şeyle sokma, e, şey yapmaya çalıştılar, sokmaya çalıştılar. Ben bayağı bir direndim ama ne kadar dirensem de yapacaklarını yaptılar. Ve e, benim kalın bağırsağımda on santime yakın yırtılma olmuş. Ben de İşte pazar günü beni bayağı yaklaşık iki saate yakın dövdüler.
Fatih Demirel yaşadıklarını Ada Haber muhabiri Uğur Bayram'a anlatırken tir tir titriyor. Adeta o anları tekrar yaşıyor. Oysa iddialara göre polisler onu salıverirken bir de öğüt vermeyi ihmal etmemiş. Demirel'e halini soran olursa kaza yaptığını söyle demiş.
Peki sana hiç sormadılar mı?
Sadece bana sen yaptın diyorlar. Başka bir şey demiyorlar.
Sen yaptın dediler.
Evet.
Peki daha sonrasında senin yapmadığın anlaşıldı.
Evet.
Serbest bırakılırken sana bir şey dediler mi?
Bana sadece dediler bu aramızda kalacak. Hiç kimseye hiçbir şekilde bahsetmeyeceğim. Ben tabii ilk baştan önemsemedim. Evime gittim pazartesi günü öğleden sonra beni serbest bıraktılar. Ben evime gittim. Evime gittikten sonra e, pazartesi günü öğleden sonra çıkmıştım zaten karakoldan. Yattım. Oradan <clears throat> salı günü öğle, öğleden sonra ben kendimden bayağı bir kıllandım. Rahatsız olmaya başladım. Yemek falan yiyemiyordum. Tuvalete gidemiyordum. Dedim e, Ali Çavuş'a ben mesaj attım işte Ali Çavuş denilen kişiye. Dedim ben hastaneye gideceğim. E, hastaneye gitmem gerekiyor. Dedim ne yapalım? O da dedi kaza yaptığını söyle. Dedim iyi tamam, ben Girne Devlet Hastanesi'ne sadece pansuman yaptırmak için gittim. Onda e, orada pansuman yaparken dediler seni doktor görecek. Ve dediler kanında iltihaplanma olmuş. Serumla tedavi görecek. Yapman gerekiyor. Dedim kaç gün? Bir iki gün dedi. Dedim iyi tamam. Yaptım, serum bağladılar bana. Serum biterken doktor geldi. Serum bitti. Doktor beni görmeye gelince dedi Fatih Demirel sen misin dedi. Ben de benim dedim. Tamam dedi, gel seni dedim ben kontrol edeceğim. Gittim baktım. Şeye gittik. Beraber doktorla muayene odasına. Beni kontrol etti. Dedi durumun dedi çok ciddi. Seni Lefkoşa'ya sevk, sevk etmem gerekiyor.
Şimdi o hem yaşadıklarının fiziksel yaralarını sarmaya çalışıyor hem de psikolojik olarak yeniden hayata tutunmaya.
Yine ben yani olayın ciddiyetinin farkında değilim. Gittim e, yaklaşık saat altı buçuk yedi civarı vardım oraya. E, Lefkoşa'ya vardığımızda beni saat sekiz buçukta hemen acil olarak ameliyata aldılar. Üç hafta sonra taburcu oldum. Üç hafta taburcu olduktan sonra tabii ben yürüyemiyorum. Dizlerimden yukarısı tutmuyor. Sızlıyor. Ağrıdan uyuyamıyorum. Midem ağrıyor ve yedikleri, yediklerimi de hemen geri çıkartıyorum. Bu şikayetten dolayı tekrar şey gittim, doktora gittim. Dedi ki bana e, Fatih dedi serumla tedavi etmeye çalışacağım. Olmazsa ameliyata alacağım. E, hortumla çıkması gereken şeyler, torbaya girmesi gereken şeyler ben ağzımdan çıkardım. Ağzımdan çıkardığım için beni acilen ameliyata aldılar. Ameliyattan çıktıktan sonra kendime geldim ve doktorum vardı yanımda. Doktoruma sordum. Dedim durumum ne? Niye dedim tekrar beni ameliyata aldın? Dedi ki bağırsakların birbirine dolaşmış ve kalın bağırsağınla ince bağırsağın birbirine yapışmış.
Ondan dolayı dedi, tekrar seni ameliyata aldım dedi.
Başlattığı hukuk mücadelesi ise sessiz sedasız devam ederken kafalarda sadece bir soru kalıyor. Hani suçluluğu kanıtlanıncaya kadar herkes masumdu.
Evet, Uğur Bayram farkıyla gerçekten düşündürücü bir haber. Yasalar der ki asayişi temin etmek için polis makul miktarda cebir kullanabilir. Ama tabii ki böyle değil. Bu haberi biz biliyoruz. Çok tartışılacak. Ama son söz var e, seslendiren haberci arkadaşımın. Suçsuzluk kanıtlanana kadar o suçlu değildir diyor. E, bakalım yargı ve yargı süreci e, ne gösterecek? Gerçekten suçsuz olup da işkence görmek hakikaten çok acı.